Herkese merhaba, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün son zamanlarda çok meşhur olan, bizim ailemizde de çok sevilen jelapeno biberinin turşusunu yapacağız. Şimdi malzemelerini saymak istiyorum. Burada jelapeno biberim var, sarımsağım var, kaya tuzu, sirke, limon tuzu, toz şekerim ve en sonunda da kaynar suya ihtiyacım var. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen yapımına başlayalım. Öncelikle biberlerimi doğramakla başlayacağım. Doğramaya başlamadan önce ellerinize mutlaka eldiven takın. Çünkü biberin acısı ellerinizden uzun süre çıkmayabiliyor. Gözlerinize falan sürdüğünüz zaman yanmaya olabilir. Evet, bu şekilde doğramaya başlıyorum. Biber biraz sert olduğu için doğraması biraz zor oluyor ama bütün biberler bitene kadar bu şekilde doğrayacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi doğruyorum. Evet, biberlerimi bu şekilde doğradım. Sarımsaklarımı da böyle küçük küçük doğradım. Şimdi kavanozlarıma dolduracağım. Önce sarımsak koyuyorum altlarına. Biberlerimi bu şekilde dolduruyorum. Aralarına yine bu şekilde sarımsak koyuyorum.
En üstüne de sarımsaklarımı koydum. Hemen diğerlerini dolduracağım. Biberlerimi kavanozlarıma doldurdum. Şimdi diğer işlemlerini yapalım. Önce kaya tuzumuzu koyalım. 1 litrelik kavanoza 2 tatlı kaşığı kaya tuzu koyuyorum. Diğerine de yine. Yarımlara da birer tane koyuyoruz. Şimdi toz şekerim var. Bunlara 2 tane değil bir tane koyacağım. Kavanozlar küçüldükçe miktarları azalıyor.
Evet, şimdi çocuklarımın arasında küçük bir kriz çıktı. Onu hallettim. İşlemimize devam edelim. Bu şekilde. Ya ekşi seviyorsanız biraz daha fazla koyabilirsiniz. Kaya tuzu için de aynı şey geçerli. Ama tuzunu azaltmayın. Azaltırsanız erime olabilir. O yüzden fazla koyabilirsiniz ama azaltmayın. Şu fazla oldu. Evet, şimdi sirkemizi koyalım. Büyüklere bir çay bardağı kadar koyacağız. Küçüklere yarım çay bardağı koyacağız. Evet, sonuncuya da koyduk. Şimdi kaynamış suyumu üzerlerine dolduracağım.
Kavanozlarımın sularını da doldurdum. Şimdi kapaklarını kapatacağım. Evet, son kavanozumun kapağını da kapattım. Turşularımız bu şekilde hazır. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.